Tiyatro, sinema ve seslendirme sanatçısı Bülent Yıldıran hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tiyatro ve sinema oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Bülent Yıldıran altmış dört yaşında hayata veda etti. Sanatçının hayatını kaybettiği haberini Oyuncular Sendikası sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımla duyurdu. Üyemiz Bülent Yıldıran hayatını kaybetti. Çok üzgünüz. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine sabır diliyoruz. Başımız sağ olsun açıklaması yapıldı. Ünlü oyuncu Bülent Yıldıran'ın sanatçı dostları ve yakınları Yıldıran'ın ölüm haberinin ardından sosyal medyada üzüntülerini dile getirdi. Bülent Yıldıran kimdir? Tiyatro, sinema ve dizi film oyuncusu Bülent Yıldıran sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli yedi tarihinde doğdu. Oyunculuğa tiyatro, halk evlerinde amatör olarak başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ilk profesyonel deneyimini Öncü sahnede yaşadı. Daha sonra Ankara Halk Tiyatrosu, Sanat Evi, Banka Tiyatroları, Ali Hürol Tiyatrosu, Ankara Komedi Sahnesi, Kaktüs Kabare, Ankara Ekin Tiyatrosu gibi tiyatrolarda hem oyunculuk hem de rejisörlük yaptı. Tiyatro oyunculuğunun yanı sıra birçok film ve dizide oynadı. T R T ve özel televizyonlarda birçok dizi, gençlik programları, çocuk programları ve müzik eğlence programları yaptı. Ayrıca birçok karaktere ses verdi. Ünlü oyuncuya Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı.